Element. Element gel.
Ya Haluk Uncle?
Ya ben bu İrem'in söylediği adrese giriyorum. Ondan sonra üye olayım diyorum. Üye olmaya çalışıyorum. Şifre istiyor benden altı haneli. Ama şifreyi kabul etmiyor.
Ach so. Aa, Haluk Uncle şöyle yapalım. Sosyal medya e, hesabının şifresi ve e, adınla oraya giriş yapabilirsin ya. Hiç gerek yok başka şeye.
Öyle ben onu hatırlamıyorum ki.
Was? Ha, nasıl hatırlamıyorsun Haluk Uncle ya? Sene kaç ya?
Ya boş ver şimdi sosyal medyayı falan. Ben normal üye olmak istiyorum. Ee, zaten ilerledim ama bir türlü şifreyi kabul etmiyor yani.
Ha. Ha şifreyi ne yaptın Haluk Uncle?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Was? Ha, nein Haluk Uncle öyle dizini koyamazsın ya. Çalarlar, hackerlar ya.
E gene kabul etmiyor.
Ya şimdi ne yaptın Haluk Uncle?
Bir, bir, iki, iki, üç, üç.
Nein Haluk Uncle. Yani hep aynı numaraları kullanma. Ha, farklı numaralar kullan.
Ha. E gene kabul etmedi.
Ha, ne yaptın bu sefer?
bin dokuz yüz üç, bin dokuz yüz üç.
Ha, was ist das Haluk Uncle?
Beşiktaş'ın doğum günü.
Ah, gut. Gut.
Element gene kabul etmedi.
Ya aslında artık kabul etmesi gerekiyor Haluk Uncle, anlamadım ben de ya.
Ya çık çık senden bir çocuk olmaz. İrem gel buraya.
Buyurun.
Ya ben bu siteye bir türlü üye olamıyorum ya. Yani bir saattir uğraşıyorum, bir türlü olamadım.
Neden? Çok basit.
Neresi basit? Matematik problemi gibi bir şifre girdim, onu da kabul etmedi. Al şunu.
Ama Haluk Bey olmaz ki böyle.
Niye?
E çünkü sadece rakam yazmışsınız.
Ne yazacaktık?
E, harf de yazmanız gerekiyordu.
Ver, ver. Yani gereksiz bir siteye, gereksiz bir günde bir alışveriş yapacağım diye yani dakikalardır bununla uğraşıyorum ve hiçbir şey beceremedim.
Ne yazıyorsunuz?
İşte numaralar yazacağım, sonra da Haluk yazacağım.
Ay Haluk Bey olmaz öyle. Haluk çok basit, kabul etmez güvenlik için.
Ne yazacağız?
Öf, şöyle yapın. Mesela Sevgililer Günü için giriyorsunuz ya bu siteye. Bence Meltem ablayla evlilik yıl dönümümüzün tarihini yazın. Atıyorum yirmi dokuz sıfır üç. Sonra Meltem'in M'si, Haluk'un H'sını alın. yirmi dokuz sıfır üç M H. Nasıl?
Ya saçma sapan konuşma. Ya cinler zaten tepemde.
Elementciğim, nasıl bir erkek olmayacağını görüyorsun değil mi?
Ay ya ya Fräulein.
Ya Fräulein, her şeyi ben öğreniyorum ya. Çok güzel öğreniyorum.
Ha tamam.
Bunu da kabul etmedi. Ya ne istiyorsun kardeşim? Ne istiyorsun ya? Daha ne yapayım ya?
Ay şeyi unuttum ben. Çok pardon. Hepsini küçük mü yazdınız harflerin?
Ee?
E, birinin büyük olması gerekiyordu.
Ya tamam ben vazgeçtim.
Ay vazgeçmeyin, çok yaklaşmış.
Yok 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 ben gidip de alacağım. Artık bu, bu, bu olmuyor ya. Ya bu, bu, bu ne saçma sapan bir şey ya. Bir hediye alacağım diye bir kırk takla attım ya. Yok tamam ben vazgeçiyorum.
İyi siz bilirsiniz. Ben gittim.
Ha, tschüss Haluk Uncle.
Bu da meşgul.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.